Birinci Dünya Savaşı ve sonuçlarıyla genel tekrarlara devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada Cevat Paşa, Cevat Çobanlı, Ahmet Esat Paşa ve Enver Paşa'nın, hatta Mustafa Kemal o dönemde henüz paşa değil, beraber bulundukları cephe Çanakkale cephesi arkadaşlar. Osmanlı'nın savaştığı Birinci Dünya Savaşı'nda en önemli cephelerden bir tanesi. Devam edelim. Birinci Dünya Savaşı öncesi İngiltere'ye sipariş verilen ancak İngiltere'nin bize teslim etmediği gemiler var. Biz İngiltere'ye Birinci Dünya Savaşı öncesinde iki tane gemi siparişi veriyoruz. Parasını da peşin olarak veriyoruz. Bu gemilerin isimleri neler? Sultan Osman ve Reşadiye adlı iki gemi. Çok mükemmel gemiler. Ancak bu gemiler bizim arkadaşlar İngiltere ile Birinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya'ya yaklaşmamız, Almanya ile ittifak yapmamızdan dolayı İngiltere bu gemilerin üstüne yatıyor. Yani bu gemileri bize teslim etmiyor. Sultan Osman ve Reşadiye. Devam edelim. Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak grubunda savaşa girmeye ikna etmek için Bulgaristan'a verdiğimiz yer. Şimdi arkadaşlar Çanakkale Savaşı'ndan sonra Bulgaristan'ın savaşa girmesi bizim için çok önemli. Çünkü Almanya ile Osmanlı arasında bir kara bağlantısı sağlanması gerekiyor. Bunun için de Bulgaristan'ın ikna edilmesi gerekiyordu. Bunun amaçla da Osmanlı Devleti'nin başındaki İttihat Terakki hükümeti Bulgaristan'a nereye veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Dimetoka'yı veriyor. Dimetoka Bulgaristan'ın bizim yanımızda savaşa girmesi için özellikle verilmiş bir rüşvet gibi düşünün. Ne yazık ki. Evet, Dimetoka. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Mustafa Kemal Paşa bu sözü Çanakkale cephesinde hangi mevkide söylemiştir? Bakın cephede söylediğini zaten Çanakkale cephesinde söylediğini burada belirtiyoruz. Ama hangi mevki? Conk Bayırı'nda arkadaşlar. Conk Bayırı'nda bu sözü söylüyor. Dikkat edelim. Conk Bayırı'nın alanı. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Paşa'nın savaştığı cepheler hangi cepheler? Hemen söyleyelim. İlk önce Çanakkale cephesi, ardından Kafkas cephesi ve en son Suriye cephesinde arkadaşlar. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ndaydı Suriye cephesinde. Mustafa Kemal Paşa'nın savaştığı cephelerde bunlar. Birinci Dünya Savaşı'nda. Mustafa Kemal Paşa'ya Kafkas cephesindeki başarılarından dolayı verilen madalya da altın kılıçlı madalyadır. Peki başarısı nedir burada? Muş'u ve Bitlis'i Ruslardan askeri bir harekatla geri almasıdır. Bu başarısından dolayı kendisine altın kılıçlı madalya verilmiştir. Kafkas cephesindeki bu başarısından dolayı.
on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin kahramanı arkadaşlar, bizzat harekatı yöneten, özellikle deniz harekatını yöneten komutanımız Cevat Bey ya da Cevat Paşa, ilerleyen dönemde paşa olacaktır. Cevat Çobanlı. Evet, Cevat Çobanlı, dikkat edelim. Çanakkale ile ilgili arkadaşlar bilgilere dikkat edelim. Ö S Y M Çanakkale ile ilgili bir şeyler mutlaka soruyor. Devam edelim. Kutül Amare. Şimdi arkadaşlar Irak cephesinde malum Osmanlı savunma savaşı yapıyor. Süleyman Askeri Bey Şuaybe Savaşı denilen savaşta İngilizlere yenilince kafasına silah dayıyor ve intihar ediyor. Bu aşamadan sonra cepheye Sakallı Nurettin Paşa gönderiliyor. Sakallı Nurettin Paşa Selman-ı Pak'a kadar çekiliyor ve Selman-ı Pak'ta İngilizlerle yaptığı mücadelede çok parlak bir zafer kazanıyor. Bu aşamadan sonra cepheye gönderilen Halil Kut Paşa ise İngilizleri Kutül Amare denilen yerde arkadaşlar çevreliyor, sıkıştırıyor. İngiliz kuvvetlerini, yaklaşık yirmi bin İngiliz askerlerini, askerini generalleri Townsend'la birlikte esir alıyor. İşte Kutül Amare'de Halil Kut Paşa'nın İngiliz kuvvetlerini kıskaca almasıyla meydana gelen bu başarı Kutül Amare zaferi diye geçiyor. Kutül Amare zaferi Irak cephesinde Halil Kut Paşa'nın kazandığı bir zafer. Onun için de kendisine Kutül Amare kahramanı deniliyor. Evet. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilme nedenleri. Neden çekildik arkadaşlar? Bakın, Birinci Dünya Savaşı sırasında biz dört sene süren savaşta ekonomik ve askeri bakımdan çok kayıplara uğradık. Yani artık ekonomimiz durma noktasına geldi. Askeri gücümüz firarilerle, şehit düşen askerlerle ciddi anlamda azaldı. Birinci neden bu. İkincisi, Bulgaristan bizden önce savaştan çekildiği için Almanya ile olan bağlantımız da koptu. Üçüncü neden, bakın arkadaşlar, bize İngiltere diyor ki savaştan çekil, senin topraklarını işgal etmeyeceğiz diyor. Bu şekilde bir söz veriyor. Osmanlı devlet idarecilerinin de aklına yatıyor o dönemde. Ve son olarak Wilson Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru, yani biz savaştan çekilmeden önce bazı ilkeler yayınlıyor. Bu ilkelerde diyor ki yenen devletler yenilenlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Ayrıca Osmanlı topraklarında Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde kesin Türk hakimiyeti sağlanacak diyor. Biz biraz da bu maddelere de güvenerek Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyoruz arkadaşlar. Evet. İttifak devletlerinin savaştan çekilme sırası. Şimdi ittifak devletlerinden ilk önce arkadaşlar Bulgaristan savaştan çekildi. Selanik Ateşkesi'yle beraber. Ardından Osmanlı Devleti çekiliyor Mondros Ateşkes Antlaşması'yla.
Ardından Avusturya Macaristan çekiliyor Villa Giusti Anlaşması'yla ve son olarak arkadaşlar Almanya çekiliyor Red Hondes Ateşkes Anlaşması'yla. Bahsettiğimiz bu anlaşmalar ateşkes anlaşmalarıdır. Bu devletlerin savaştan çekilmesine neden olan anlaşmalardır. Sıralamayı hemen şöyle yapalım o zaman hızlı bir şekilde. Bulgaristan, Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan, Almanya. Evet, sıra bu. Bakü Fatihi. Evet. Arkadaşlar, Osmanlı Kafkas cephesinde Bakü'de özellikle Ermenilerin ciddi faaliyetleri, ciddi katliamları sonucunda Enver Paşa'nın talimatıyla, Enver Paşa'nın kardeşidir kendisi bu arada, Nuri Paşa. Enver Paşa'nın talimatıyla bir Kafkas İslam Ordusu kuruluyor. Kafkas İslam Ordusu'nun başına da Nuri Paşa getiriliyor. Nuri Paşa Kafkas İslam Ordusu'yla beraber Azerbaycan'ın Bakü şehrini ve Azerbaycan'ı işgalden kurtarıyor. Onun içindir ki Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimiz de onun bu faaliyeti için çırpınırdı Karadeniz parçasını bizzat özellikle ortaya çıkarıyorlar. Kendisi aynı zamanda Türkiye'de bin dokuz yüz kırklı yıllarda silah fabrikası kuruyor. Bu silah fabrikası vasıtasıyla da yerli silah sanayinin, yerli arkadaşlar savaş sanayinin de gelişmesinde etkili oluyor. Ancak kendisi fabrikasının şüpheli bir şekilde patlaması sonucunda şehit düşüyor. Evet. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bazı cemiyetler var. Mondros Ateşkes Anlaşması ile beraber özellikle İstanbul fiili olarak denetim altına girmiş ve bazı bölgelerimiz işgal edilmiş. Bu otorite boşluğundan yararlanarak azınlıklar yani Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler Osmanlı topraklarında zararlı cemiyetlerini faaliyete sokmuşlar. Bu cemiyetlerin birçoğu Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra kurul, öncesinde kurulmuş, sonrasında ise Anadolu'da faaliyete başlamışlar. Mesela Mavri Mira Cemiyeti arkadaşlar. Bakın. Mavri Mira Cemiyeti Trakya ve Batı Anadolu'nun bazı bölgelerini içine alan, Yunanistan'ı da içine alan İstanbul merkezli Megalo İdea yani Büyük Yunanistan idealini gerçekleştirmeye çalışıyor. Geçelim Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz bölgesinde bir Pontus Rum devleti kurmak istiyor arkadaşlar. Kordos Cemiyeti Yunanistan'dan yani Mora Yarımadası'ndan aldığı Rum göçmenleri Batı Anadolu'ya ve Karadeniz'e yerleştirerek buralarda nüfus çoğunluğu sağlamak istiyor. Bir Rum cemiyeti. Nüfus çoğunluğu sağlayıp ne yapacak? Wilson ilkelerine göre orada devlet kurmanın zeminini oluşturacak. Ve Etniki Eterya Cemiyeti. Biz bu cemiyeti dağılma dönemindeki tekrarımızda söylemiştik. İlk adı Filiki Eterya'ydı, bin sekiz yüz on dört yılında kurulmuştu. Ardından Yunanistan'ın bağımsızlığı sağlandıktan sonra bin sekiz yüz doksan dört yılından itibaren cemiyet adını Etniki Eterya olarak değiştirmişti. Ve bu sefer hediye hedefi büyütmüştü. Büyük Yunanistan yani Megalo İdea'yı gerçekleştirebilmek için Mondros'tan sonra da Anadolu'da faaliyetlere girişiyor arkadaşlar. Etnik Eterya Cemiyeti de bu. Evet, şurada gördüğünüz Hıncak Taşnak Cemiyeti. Arkadaşlar şimdi onları söyleyelim. Hıncak Taşnak Cemiyeti. Ermenilerin kurduğu bir cemiyet. Doğuyu ve güneyi içine alan bir Ermeni devleti oluşturmak istiyorlar Anadolu coğrafyasında. Gene aynı şekilde Zaven Efendi Cemiyeti de Ermeniler tarafından kurulan bir cemiyettir. Bu cemiyet de gene doğuyu ve güneyi içine alan bir Ermeni devletinin kurulmasına yardımcı oluyor. Osmanlı ülkesinde Ermeni çıkarlarını ve Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını esas alan bir politika izliyor. Alyans İsrailit Cemiyeti Yahudiler tarafından kurulmuş bir cemiyet. Aynı zamanda Makabi Cemiyeti de. Bu cemiyet de aslında İstanbul'da faaliyet göstermesine rağmen Filistin bölgesinde bir İsrail devletinin kurulması için çalışmalar yapıyor. Evet. Le Pays, Hadisat gibi yayın organlarıyla haklı sesini dünyaya duyurmaya çalışan cemiyet. Le Pays Fransızca bir gazete arkadaşlar. Hadisat, hatta Albayrak'ı da söyleyebiliriz burada. Cemiyet bu yayın organlarıyla haklı sesini Doğu Anadolu'da duyurmaya çalışan bir cemiyet. Cemiyetin adı Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti ya da diğer adıyla arkadaşlar Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Evet. Yeni Edirne ve Ahali gazetelerini çıkaran cemiyet. Arkadaşlar şimdi Edirne diyorsak Edirne nerede? Trakya'da. O zaman Yeni Edirne ve Ahali gazetelerini çıkarıyorsa bu cemiyet Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olacaktır. Milli mücadele sırasında da Edirne'de, Lüleburgaz'da bizzat bölgenin kurtarılması için kongrelerde düzenlenmiş. Bunlar da yayın organı olarak faaliyet göstermişler. Evet, devam edelim hocam. Yıldırım ordularının Mondros'tan sonra dağıtılması üzerine İstanbul merkezli olarak Ali Fuat Paşa'nın gayretleriyle kurulan yararlı cemiyet. Bakın arkadaşlar, şimdi Yıldırım ordularının bulunduğu saha neresi? Suriye ve Güneydoğu Anadolu bölgesi değil mi? Burada özellikle Adana merkezli olarak kurulmuş ama ilk merkezi İstanbul. Sonradan Adana'ya da çekiyor bu merkezini. Neresi? Adana neyle meşhur? Şalgam suyla. Hatta şalgam suyu markaları da var. O bölgenin coğrafi adıyla alakalı Kilikya. Kilikyalılar Cemiyeti. Yararlı bir cemiyet. Özellikle Fransız ve Ermenilere karşı silahlı mücadeleyi öngören bir cemiyet. Kuvayi Milliye tabirini ilk kullanan, ilk kez kullanan göz doktoru Esat Işık tarafından kurulan cemiyet arkadaşlar. Bu cemiyet aynı zamanda Anadolu'nun ve Rumeli'nin Türklüğünü bilim, basın, yayın, propaganda gibi amaçlarla ya da araçlarla duyurmaya çalışıyor. Bu cemiyetin adı Milli Kongre Cemiyeti. Evet, Doktor Esat Işık'ın kurduğu bu cemiyet.
Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya ile Osmanlı'yı karşı karşıya getiren bölge Azerbaycan bayrağı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bölge Bakü. Osmanlı Devleti biraz önce söylediğimiz Nuri Paşa'nın Bakü'yü özellikle almasıyla birlikte Almanya ile karşı karşıya geliyor. Çünkü Almanlar Bakü petrol bölgelerinde etkinlik kurmak istiyorlardı. Bizim o bölgeye özellikle insani kardeşlerimize yardım etmek amacıyla faaliyet göstermemiz ve o bölgede etkinlik kurmamız Almanya'yı ciddi rahatsız etti ki bu Almanya bizim müttefikimiz. Onun için bizi karşı karşıya getiren bölge Bakü arkadaşlar. Bakü. Dikkat edelim. Evet. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiren maddeler. Bir kere arkadaşlar şunu hemen söyleyelim. Mondros'un en önemli maddelerinden bir tanesi yedinci madde, en tehlikeli madde. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir. Bu madde zaten bizi bir kere bir fiilen sona erdiriyor. Çünkü adam size hareket kabiliyeti sağlamıyor. Bir yere arkadaşlar siz şöyle yapsanız güvenliğim tehlikeye girdi diyecekler, işgal edecekler. Yasal dayanak oluşturmuşlar, elinizi kolunuzu bağlamışlar. İş oluş eylem gerçekleştiremiyorsunuz. Ne demek Türkçe'de iş oluş eylem gerçekleştiren kelimelere ne diyoruz? Biz fiil diyoruz. O zaman bu madde fiilen sona erdiren bir madde. Bir başka maddede İstanbul ve Çanakkale boğazlarının denetimi İtilaf devletlerinin denetimine bırakılacak. Yani İstanbul ve boğazlar İtilaf devletlerinin denetimine bırakılıyorsa arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin merkezi nerede? Boğazlarda. Dolayısıyla bu da Osmanlı Devleti'ni fiilen sona erdiren bir maddedir. Mondros bu açıdan önemlidir. Evet. Milli varlığa düşman cemiyetler. Şimdi bahsettiğimiz bu milli varlığa düşman cemiyetleri azınlıkları kurduğu cemiyetlerle karıştırmayalım. Çünkü bu cemiyetler bizzat Osmanlı ülkesinde yaşayan Türkler ya da Türklerin dışındaki Müslümanlar tarafından kurulmuş. Nedir bu cemiyetlerin isimlerini? Ben onların isimlerini söyleyeyim arkadaşlar, en azından ayırıcı olsun. Genelde isimler zaten bakın eski Osmanlıca isimler. Oradan bile çıkarabiliriz. Mesela Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti. Bunun dışında İngiliz Muhipler Cemiyeti, yani İngiliz Sevenler Derneği, Wilson Prensipleri Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Osmanlı Nigehban Cemiyeti, Trabzon Ademi Merkeziyetçi Cemiyeti. Bakın Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti yararlı ama Trabzon Ademi Merkeziyet Cemiyeti diyorsa o zararlı arkadaşlar. Milli varlığa düşman cemiyetler. Peki bu cemiyetlerin özelliği ne? Türkler ve Türklerin dışındaki Müslümanlar tarafından kurulmuş. Bu cemiyetler milli mücadeleye karşılar. Genelde saltanatçı ve hilafetçiler. Aynı zamanda manda ve himaye taraftarıdırlar. Onun için milli mücadeleye karşı oldukları için Manda ve himaye taraftarı oldukları için ne demek manda ve himaye? Büyük bir devleti küçük bir devleti koruma bahanesiyle kibarca sömürmesi. Yani diyorlar ki bu devletler bizi koruma altına alsın ama biz varlığımızı bir bütün olarak devam ettirelim diyorlar. Aslında parçalanmayı amaçlayan onların içerisinde iki tane cemiyet var. Birisi Trabzon Adem Merkeziyet Cemiyeti. O da iç işlerimde özerk olayım diyor. Kürt Teali Cemiyeti de Doğu Anadolu'da bir Kürt devletinin kurulması taraftarı. Onun dışında manda ve himayeyi savunan cemiyetler toprak bütünlüğünü esas almakla birlikte bağımsızlık konusunda ödün veriyorlar. Bu cemiyetler direnmeyelim diyerek, yani milli mücadeleye karşı çıkarak bir bakıma işgalleri kolaylaştırıyorlar. Onun için İtilaf devletleri tarafından da desteklenmişler arkadaşlar. Evet. Mondros'tan sonra İstanbul'da işgal yıllarındaki ahlaki çöküntüden bahseden Yakup Kadri Karaosmanoğlu romanı arkadaşlar, ahlaksızlıktan dolayı helak olmuş iki tane ya da bir kavmin ismini vermiş kitabına Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Sodom ve Gomorre. Sodom ve Gomorre. Evet, dikkat edelim. Edebiyatta da bağlantılı sorular da geliyor. Yakup Kadri'nin, Karaosmanoğlu'nun romanı Sodom ve Gomorre. <clears throat> Devam edelim. Mondros'u imzalayan Osmanlı hükümeti arkadaşlar. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Osmanlı'nın sadrazamı yani hükümet Ahmet İzzet Paşa hükümettir. Mondros'u imzalayan kişi ise Rauf Orbay'dır. Evet. İngiliz mandası, Amerikan mandası, bölgesel kurtuluş çaresi. Şimdi Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta şunu söylüyor. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktım. Gördüğüm manzara şuydu diyor. Bir kere diyor ülke işgal edilmiş vesaire. Bunlar karşısında diyor halkın belli kurtuluş çareleri vardı diyor. Belli çevreleri. Bu kurtuluş çareleri nelerdir diyor. Kimisi İngiltere'nin mandası altına girmek istiyor diyor. Kimisi Amerika'nın mandası altına girmek istiyor diyor. Kimisi de kendi bölgesinin kurtuluşu ile ilgili çareler arıyordu diyor. Halbuki bunların hiçbirisi diyor bir kere diyor gerçek yaklaşımlar ya da doğru yaklaşımlar değildi diyor. Gerçek yaklaşım ne diyor? Tam bağımsız, ulusal egemenliğe dayalı yeni bir devlet kurmaktı benim amacım diyor. Evet, Nutuk'ta Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktığımda halkın kurtuluş çaresi olarak belirttiği ya da belli kesimlerin kurtuluş çaresi olarak belirttiği gelişmelerdir arkadaşlar bunlar. Bunları da söylemek istedim. Nutuk'a atıf yaptığımız zaman dikkat edin, Nutuk önemli. Evet. Osmanlı Devleti'nde Birinci Dünya Savaşı'nda son kapanan cephe bin dokuz yüz on dokuza kadar açıkta kalmıştır bu cephe, yani açık kalmıştır. Fahrettin Paşa son ana kadar kutsal toprakları terk etmemiştir. Peygamberimizin Ravza-i Mutahharası'nı terk etmemiştir. Hangi cephe diyoruz arkadaşlar biz buna? Hicaz Yemen cephesi diyoruz. Evet. Hicaz Yemen cephesi.
Akbaş Cephaneliği baskını. Evet. Balıkesir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin lideri Köprülü Hamdi Bey yanına kırk tane arkadaşını alarak aynı Kürşat gibi Fransızların kontrolündeki Akbaş Cephaneliğini basıyor. Bu cephaneliği ele geçiriyor ve buradan elde edilen silahları Kuvayi Milliye ve milli mücadele için kullanıyor arkadaşlar. Bu olaya da Akbaş Cephaneliği olayı deniliyor. Milne hattı. Şimdi bizim Kuvayi Milliye'nin Batı Anadolu'daki faaliyetleri ciddi anlamda İngilizleri rahatsız ediyor. Çünkü Yunanlara ufak ufak kayıplar verdirmeye başlamışız. İngilizlerden, İngiliz General Milne de diyor ki Batı Anadolu'da biz bir hat çizelim. O hattın diyor bu tarafına, yani batısına Kuvayi Milliye geçmesin. O hattın doğusuna da diyor Yunanlar geçmesin diyor. Yani bir bakıma aslında yaptığı şey Yunanlılara zaman kazandırabilmek. Peki biz bunu kabul ediyor muyuz? Hayır. Kuvayi Milliye bunu asla kabul etmiyor. Hatta bunu Osmanlı hükümeti bile kabul etmiyor arkadaşlar. Milne hattı İngilizlerin Kuvayi Milliye'nin saldırıları karşısında ya da savunması karşısında Yunanlara zaman kazandırabilmek için oluşturduğu Batı Anadolu'daki hattır. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Hatta burada bakın Greek Moments diye falan bahsettiği, yani Yunanların özellikle bulunduğu bölge. Bir bakıma Bursa-Uşak hattının bulunduğu bölgeye denk geliyor arkadaşlar tam anlamıyla. Evet, devam edelim. Amiral Bristol raporu. İzmir Yunanlar tarafından işgal edilmiş. İzmir'de Yunanlar ciddi katliamlara imza atmış. Büyük taşkınlıklar yapmışlar yerli Rumlarla beraber. Bütün bunlar bizim kamuoyumuzda ciddi tepkilere neden olduğu gibi dünya kamuoyunda da artık sözlenmeye, söylenmeye başlıyor. Dillendirilmeye başlıyor. Bunun üzerine itilaflardan oluşan bir heyet Amerikalı Amiral Bristol'ün başkanlığında İzmir'e geliyor. Ve bu heyet raporunda şunu yazıyor. Bölgedeki karışıklık bir kere diyor Türklerle bağlantılı bir şey değil. Bölgede Yunanlar diyor ciddi anlamda hatalar yapıyor diyor. Bölgede bir kere diyor Rumlar değil Türkler çoğunlukta diyor. Derhal Yunan askerlerinin bölgeden çekilmesi, bölgeye itilaf askerlerinin gelmesi lazım diyor. Peki bu gerçekleşiyor mu arkadaşlar? Hayır. Fakat Amiral Bristol raporunun milli mücadelemizde iki önemli özelliği var. Bir, İzmir'in işgalinin haksızlığını, iki, milli mücadelenin haklılığını kanıtlayan ilk uluslararası belge alması açısından önemlidir. Bizim dışımızda bir belgedir. Dolayısıyla da Mustafa Kemal Paşa milli mücadele sırasında haklılığımızı kanıtlayan bir belge olarak bunu da kullanmıştır.
Kuvayi Milliye'nin oluşma nedenleri. İlk önce Kuvayi Milliye ya da milis güçleri diye bahsettiğimiz güçler nedir? Kuvayi Milliye özellikle Batı Anadolu'da Yunanların, güneyde Fransız ve Ermenilerin işgal ve taşkınlıklarına karşı halkın kendiliğinden oluşturduğu silahlı direniş çeteleridir. Peki neden oluştular? Bugün biz çete oluştursak değil mi? Ne olur arkadaşlar? Hemen yargılanırız. Çünkü ortada devletin silahlı gücü var. Bir devlet otoritesi var. İşgal yok, bir şey yok. Siz niye silahlı direniş teşkilatı kuruyorsunuz ki derler. Demek ki organize bir suç örgütüsün sen derler. Ama o dönemde bakın şimdi dikkat edin. Kuvayi Milliye niye oluşuyor? Haklı sebepleri var. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş. Bir. İkincisi Mondros'a göre Osmanlı orduları dağıtılmış. Yani savunma mekanizması Osmanlı'nın elinden alınmış. Mondros'a göre Osmanlı toprakları da işgal edilmiş. Ve işgal edilen bu topraklarda halkın can, mal, namus güvenliği tehlikeye girmiş. Bütün bunlar karşısında ise İstanbul hükümeti hiçbir şey yapamamış. Şimdi düşünün, topraklarınız işgal ediliyor, halkınızın can, mal, namus güvenliği tehlikeye giriyor, ordu yok, hükümetten herhangi bir şey yok. O zaman ne yapacaksınız? Mecburen elinize silah alıp düşmanla mücadele edeceksiniz. Bu köyde oluyor, bu bir mahallede oluyor. Kuvayi Seyyare gibi Çerkez Ethem'in öncülüğünde arkadaşlar belki binlerce insanın katıldığı bu şekilde teşkilatlar şeklinde oluyor. Silahlı, düzensiz çete birlikleri bölgesel hareket ediyorlar arkadaşlar. Evet, oluşma nedenlerini bu şekilde söylemiş olduk. İlk Kurşun Savaşı. Malum Yunanlar İzmir'i işgal ettikten sonra İzmir içlerine doğru ilerlemeye başlıyorlar. Ödemiş civarına doğru. Ödemiş'te arkadaşlar Ali Orhan ilk kurşun. Ödemiş'te önemli şahsiyetleri, eli silah tutan kimseleri teşkilatlandırıyor ve Yunanlara karşı ilk kurşun savaşını gerçekleştiriyor. Bu savaşta her ne kadar Yunanları durduramasak da en azından İzmir'de, Ödemiş'te Yunanlara karşı bir direnişi alevlendiren gelişme oluyor. Bundan sonra artık her yerde Yunan işgaline karşı silahlı direniş çeteleri faaliyet gösteriyor. Evet, ilk kurşun savaşı diye bahsettiğimiz savaş bu. Ali Orhan ilk kurşun arkadaşlar. Ödemiş'te Yunanlarla çatışıyor. Devam edelim. Osmanlı Hürriyet Perver Avam Fırkası. Şimdi bu parti ne? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a gelmiş. Arkadaşı Fethi Okyar da arkadaşlar İstanbul'dayken Bu partiye sempatiyle bakmış Mustafa Kemal Paşa. Hatta bu partinin bir yayın organı olan Minber gazetesinde de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı eleştiren yazılar yazmış. Hatta bu yazıları da Minber'de Hatip takma adıyla yazmış. Ondan dolayı da Hürriyetperver Avam Fırkası o dönemde Mustafa Kemal Paşa'nın, yani Mondros'tan sonra sempatiyle baktığı bir parti. Evet, bu partinin yayın organında da yazılar yazıyor. Kendi adıyla değil tabi. Hatip takma adıyla, dikkat edelim arkadaşlar. Bak bu önemli. Gazeteyi sordular ama hangi takma adla yazı yazdığını sormadılar. Belki onu da sorabilirler. Evet, devam edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Mustafa Kemal Paşa hangi cephede görevliydi? Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ndaydı. Dolayısıyla bu grup komutanlığı nerede? Suriye cephesinde. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı tarihte Mustafa Kemal Paşa hangi cephede oluyor arkadaşlar? Suriye cephesinde oluyor. Evet. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı ile ilgili tekrarımızda burada bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki tekrarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.